Hem günahlardan rahatsız olduğunu iddia ediyorsun, hem her türlü günahların olduğu sokakta, çarşı pazarda dolaşıyorsun. O zaman günahtan kurtulma isteği ve rahatsız oluyorum lafı yalandır. Ciddi bir ihtiyacın olmadıkça çarşı pazarda ne işin var? Şeytan diyor, bayrağını çarşı pazara diker diyor. Siz en son giren ilk çıkan olun diyor. Hadis bu. Bilmana. Gücün, elemanın kalitesi önemli ama o gücü ve o temiz kalple ve saf insanları kullanan önemli. İnsanın temiz ve dürüst olması kadar bu insanı idare edenin önemli. Bu temiz insanı başka maksatla kullanırsa o zaman hak batıla hizmet etmiş olur. O zaman hemen aldanmamak lazım. O insan temiz olabilir ama kime hizmet ettiği daha önemli. Mesela diyelim ki ben temiz bir insanım, iyi bir insanım, dürüstüm, yanlış yapmıyorum, yanlış tartmıyorum, yetmiyor. Kimin yanındayım? Kim, kime hizmet ediyorum? Benim bu sıfatım ona mal oluyor. Anlıyor musun? Benim iyi olmam yetmiyor. Bulunduğum kişi ve cemaat nereye hizmet ediyorsa benim iyiliğim ona veya kötülüğüm de onadır. Yani doğru olması doğru değil. Nereye hizmet ediyor? Mesela dürüst adamdır. Bir cemaate gitmiş, ehli sünnete muhalif. Çok hakikaten dürüst. Himmet ediyor, yardım ediyor. Ama cemaat ehli bida. Harama helal, helal, helal haram diyor. Senin iyi olman, orada iyi olman, iyi olmanı iktiza etmiyor. Sen de aynı boyayla boyalanırsın. Hakikaten kul, kul küllü ya'melu ala şakile. Doğru, doğru bir adam olsaydın doğru yerde olurdun. Çünkü ayette diyor ki kul dönüp dolaşır alavere dalavere en son en netice olarak layık olduğu, olması gerektiği yerdedir. Ayette diyor. yüz yedi işaret icazdan söylüyorum. Birbirine yakın olanlar birbirini celp ve cezbederler. Bak şimdi. Çöplüğe bunu koyun. Şey, mıknatısı bunu deyin. Mıknatıs bunu çeker mi? Çekmez. Ama bunu çeker. Demir var. O zaman aynı tipten olanlar aynı tiptedirler. Sen dağa çıkın, çakal çakalla, köpek köpekle, kedi kediyle, tavşan tavşanla, serçe kargayla dolaşmıyor. Serçeler burada kavgayla kavga ediyorlar kargayla.
Kuş olduğu halde serçe serçe ile kavga kavga şey karga karga ile e, o, martı mıdır ha denizdeki martılar hani denize yakıyor burası. Bu top sahasına martılar iniyor her sabah. Bu acayip. İşlerinde bir tane karga göremez. Karga girince mi kovalıyorlar. O zaman sen neredesin? Sen de o tiptensin. Bunun lamicimi yok. En güzel ayna budur. Tiryakilikler çoğu zaman iradeyi devre dışı yaparlar. Bu tiryakilikler bazen hayal olur, bazen tasavvuratlarımız, yani tiryakiyle kahve değil, içki değil, araba kullanmak değil, bilardo oynamak değil. Bazı tiryakilikler var ki hayaldir. Bir boş bulursan hemen o hayali kurarsın. Bu da bir tiryakiliktir. Veya bir düşünce bir tiryakiliktir. Bazen hayal olur tiryakilik, bazen tasavvuratlarımız, bazen de fiillerimiz olur. İradenin kuvvetlenmesini istiyorsan iradeyi kullanın. Kullanılan bir şey güçlü olur. Bilerek irade nasıl güçlü olur bilgisi iradeyi güçlendirmez. İradeyi kullanırsan irade güçlenir. Araba nasıl kullanılacağını on sene sürücü kursunda anlatılsın ama arabaya çıkmadıkça araba kullanamaz. Nasıl yüzüleceğini yirmi sene anlatın insana, denizde yüzmedikçe yüzmeyi öğrenemez. İradenle yaptığın, tercih ettiğin şeyler sana özgüven verir. Bilgilerin değil. Yaptıkların sana özgüven verir. Bildiklerin değil. Kendine emredip fiile dönüştürdüğün, dönüştürdüm diyebileceğin şeylerin olsun. Mesela bir misal vereyim. Vesvese geliyor. Panik geliyor. Korku geliyor. Ne kadar bilgi olursa olsun dozer gibi seni silip süpürüyor. Gücün yetmiyor. Nasıl yeter? Ancak Kur'an okudum. Ben iyi, doğru yerdeyim, evimdeyim. Doğru yerde, doğru insanlarla doğru iş yaptım. Sana ya ben e, Kur'an okumayı biliyorum. Sana güven vermez. Kur'an okumadıkça. Benim e, açım, e, dolabım do- dolu, yemedikçe açlığın gitmez. İnsanlara güven veren bilgi değildir, eylemdir. Yapabildiklerin sana güç verir. Güven verir. Bildiklerin değil. Bilip de uygulamadığın şey vesvese ve vehime dönüşür.
Hmm, bu müthiş.
Yani bu psikoloji hastalara bunu söyleyin. Fişek olur, fişek. Ama kime doktorlar, doktorlar kendisi hasta. Bilgiler, bak bilgi, e, bilgi nasıl ilim olur? Ustad ilim onu tard eder diyor. Bilgi okuduklarım eyleme dönüşürse ilim olur. Çünkü ilim faildir diyor. Fail ustad. Ne demek? İlim onu tard eder. Yani kalem yazar değil, kalemle yazarım. Kalem yazmaz. Kalemle yazarım ben. Ha, ilimle ben kovmuyorum. Kovan kim? İlim. İlim faildir. O zaman ilim canlı ve ruhludur. Ne demek o? Okuduklarım bilgi, yaşadıklarım ilim olur.
Yemek olmuş abi artık. Ne demiştiniz ya?
Evet. Yani aşağı yemek yedin, tevzi olmuş. Arkadaşlar, yaptıklarımız bizi, bizi, bize özgüven olur, bize güç olur. Bildiklerimiz değil. Tam tersine bildiklerimiz eyleme dönüşmese vehim olur. Söyle, bir şey diyecektin.
Ben başka bir şey geldi daha baktım. Aklıma bir soru vardı. Böyle bir çağrışım yaptı.
Peki cevap oldu mu o soruna?
Oldu abi.
Tamam. Elhamdülillah. Gülünce ilgimi çekti. Ciddi bir rahatlama var simanda. Onun için dedim.
Düşünüp duruyordum abi.
O onu değil mi? Ya elhamdülillah. Nice insanlara fayda olacak. Mesela ve, ve ya kötüsün, sen iyi insan değilsin, sen cehennemliksin. <laughs> Hiç kusura bakma. Bunu diyen kim? Şeytan. Ben cehennemlik olsaydım Allah'ın zatını nuru olan imanı taşımazdım. İmanın göstergesi olan oruç namaz olmazdı. Şeytane yemezler hayvan telli. İmansızsın. Ee, sana ne imansızım? Sana ne? Çok mu rahatsız oldun lan? Geri zekalı. Beni çok düşünüyorsun. <laughs> O, hoşuma gidiyor bu adamla. Yani bi, bi, bilirsen o kadar güzel oluyor ki. Senin imanın yok. Ee, yok sana ne? Ne diyecek daha? İlerisi yok ki. Sana diyor ki Allah yok. Ee, yok. Abi ne diyorsun ya? Ee, yok. Bunu söylerken bile korkuyorlar. Yok kardeş. Ya imanı istersen bile çok zor gider ya. İman gider mi ya? İman nasıl gider bak. İman gider mi ya? Bir Müslümandan iman gidemez. Nasıl gider? Bak söyleyeyim nasıl sökülüp gidiyor. Şuradan sökeceksin. Değil mi? İman olabilmesi için tahayyül dimada. Soğan, soğan gibi aşağıdan yukarı giriyorum. Tahayyülden geçiyor. Tasavvur. İman iman buraya malzeme koyuyor. Tahayyül, tasavvur, taakkul, tasdik, izan, iltizam, itikat. İtikat oluyor daha.
İman değil bu. Yedi tane oldu mu? İn aşağıya bu yedi paketi vicdanın içerisinde ne var?
Zihin, irade, zihin.
Zihin, e, en dış kabuğunda irade, zihin, his, latife-i Rabbani.
Zihin.
O dimağdaki yedi bütünlük vicdanın neresine gidiyor?
Zihin.
Zihine gidiyor. Yedisi geldi mi buraya? İrade ile amel yaptım mı? Hisle de Allah'ın dostunu dost edindim, düşmanını da düşman. Doğruları biliyorum. Ondan sonra bu bunlardan hasıl olan bende böyle halet var. O da Allah'ın rüyetidir. Allah gözüküyor. Latife-i Rabbani. Allah görmezse vicdan, insanı böyle hal olmaz. Tamam. Bu dimadaki buraya taşındı. Buraya bütünlük oldu. Ne oldu? İrade ibadetullah. Zihin marifetullah. His muhabbetullah. Latife-i Rabbani müşahadetullah. Bu zihin nereden besleniyor? Dimağın bütününü aldı. İrade nereden besleniyor? Eylemle besleniliyor. Şeriatla. His ise his ise itikat. El hubbu fillah vel buzu fillah. Dostunu da Allah te- tercih ediyor, düşmanı da. Sonra bu bütünlükte insanda Allah onaylıyor. Allahça, senin iraden değil. Böyle tatlı bir hal oluyor. Ya namazda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Böyle tatlı hal olmuyor mu? Allah onaylıyor. O Latife-i Rabbani'nin Allah'a gördüğünü gösteriyor. Göstergesi o. Çanak anten e, uyduyu gördüğünü televizyonda gördüğümüz gibi. Mesela aşağıda evde camdan şey yapıyor. Uyduyu çeviriyor adam çatıda. Çevir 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 çevir. Sağa kaydır kaydır kaydır. Biraz ileri götür götür götür. İndir aşağıya. Tamam tamam dur. Dur. Karıncalar bitti. Bu ne demek dur? Nasıl anladık? Bu uydu şey çanak uyduyu gördüğüne delil televizyondaki görüntüdür. Ha. Bu çanak anten Latife-i Rabbani. Uydu haşa Allah'a misal. Kablo, his, televizyon, beden, elektrik, hayat, televizyondaki program ruh. Filmde uydunun buraya taşınması. Allah buraya taşıyor. Çanak anten uyduyu buraya taşıyor. Yani televizyonda gözüken cahil ne der? Televizyonda gözüktü zanneder. Oysa çanak taşıyor. Git çıplak gözle bakın, çanağın içini biri görecek misin? Çanak demir saçtır. Onu nasıl görüyor? Senin gözün görmediğini nasıl görüyor? Ha, Latife-i Rabbani de senin görmediğini görüyor işte böyle. Saç, çanak anten senin görmediğini görüyorsa her şeyi göze bağlama ahmak derler adama. Çünkü saç, demir ya saç, gördüğünü sen göremiyorsun. Aynı bunun gibi Latife-i Rabbaniye de Allah'a gördüğüne delil film oynuyor.
Tatlı hal olmuyor mu Kur'an'da derste? Sonra o vicdan kalbe mal oluyor. Sonra sirayet ediyor ruha. Ruhun dört vasfına gidiyor. Zihayattır, zişurdur, kanunen, vücud harici. Ta ruhun derinliklerine giriyor. İmanın yeri orası. E, şeytan şimdi imanı nasıl götürecek? Söyleyin hadi götürsün de göreyim. Nasıl götürecek ya? Ya öyle bir kolay bir şey mi? Ya imanım yok. E, yok. Allah yok, yok. Ya ne dedin ya, imanın gitti ya. İmanın gitmez arkadaş öyle bir şey. Tahayyülü küfür küfür olmadığı gibi tevehhümü küfür küfür değildir. Çoğu insanların korktuğu şey tevehhümü küfürdür. Vehmettiği küfür va vaka zannediyor. İnsan senin ne kadar oldu?
elli yedi dakika.
elli, elli yedi o zaman keselim.
yedi.
Peki. Ve ahir davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.